Has kullarım dediği insanlar, yeryüzünde vakarla yürüyenler, cahiller onlara sataştığında selam deyip geçenler, gecelerini Rablerine secdeler ve kıyam halinde geçirenler, Rablerine dua ederken Ya Rabbi bizi cehennem azabından uzak tut diye niyazda bulunanlar, infak ettikleri zaman verdiklerini doğru yere verip israf etmeyenler ve cimrilik yapmayıp orta doğru, orta yolu tutanlar, Allah'la beraber başka varlıklara kulluk yapmayanlar, haksız yere insan öldürmeyenler, efendim zina yapmayanlar, Allah'ın azabına düçar olacak yanlışlıklardan ısrarla uzak duranlar, tevbe edenler, iman edenler, salih amel işleyenler, önce yaptıkları kötülükleri Allah'ın iyiliğe dönüştüreceğini vaat ettiği insanlar, tevbelerinin sonucunda Allah'ın tevbelerini kabul ettiği adamlar, yalan konuşmayanlar, yalana şahit olmayanlar, boş şeylerle karşılaştıkları zaman oradan vakur bir eda ile çekip gidenler, Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığı zaman hiç tereddütsüz boyun büküp kör ve sağır davranmayanlar ve sonunda şu dua ile hayatını süsleyenler.
Hı. Geçenler, tutturanlar, hı hı. Olmayanlar,
Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun. Ya Rabbi bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan göz aydınlığı vesileleri ihsan eyle. Ve cealna lil muttakine imama. Ve bizi muttakilerin imamı yap. Yani bizi takvada en önde bulunanlar eyle diye duasını böyle şekillendirenler, işte onlara da sonunda selamlanacakları, ödüllendirilecekleri köşklerin içinde yer alan cennetlik olmaları onlara vaat edilmektedir. Ee, bu niteliklerle Rahman'ın has kulları, muhlasin dediği kullarının bu niteliklere
vasıfları, nitelikleri böylece.
kazanacaklarını söyleyelim. Böylece muhlasinden